Şaha kalkan atlarını. Akın var, güneşe akın. Güneşi zapt edeceğiz. Güneşin zaptı yakın. Düşmesin bizimle yola evde ağlayanların gözyaşlarını boynunda ağır bir zincir gibi taşıyanlar. Bıraksın peşimizi kendi yüreğinin kabuğunda yaşayanlar. Akın var güneşe akın. Güneşi zapt edeceğiz. Güneşin zaptı yakın. Elbette zor zamanlardan geçiyoruz. Geçeceğiz. En ağır bedelleri ödedik, ödüyoruz, ödeyeceğiz. Ben sizlere ilk seçime kadar güzel günler vaat etmiyorum. Ben size iktidara gül bahçesinden geçerek gitmeyi vaat etmiyorum. Ben size acıya katlanmayı ama teslim olmamayı vaat ediyorum. Ben size mücadele vaat ediyorum. Ben size 100 yıl önce olduğu gibi gerekirse ölümü göze almayı ama işgale teslim olmamayı vaat ediyorum. Ve tüm mücadelenin sonunda size iktidar vaat ediyorum. İktidar vaat ediyorum. Ben size onur, ben size haysiyet ve cesaret vaat ediyorum. Ben sizin gözlerinizde o cesareti görüyorum. Ben size bakınca bu zaferi birlikte kazanacağımız yol arkadaşlarımı görüyorum. Benimle birlikte yürümeye var mısınız? Benimle birlikte yürümeye var mısınız? Var mısınız? Var mısınız? O zaman haydi bakalım gençler, yürüyelim arkadaşlar.